Mesela ileride bir tane şey alsak, harita diyeyim. Harita aldığımızda daha sonrasında şey yapsak, bir yerden mesela harita bulsak, oyun ilerleyen kısmında bu toplanabilir öğelerin hepsinin yerini gösterse
Come, boy.
ya da birine denk gelsek bunu almak istiyor musun diye seçenek olsa, isteyenler kendi gezerek bulsa. Bence bu her oyunda olmalı.
Boy.
Okay. That's going in the journal.
Yaz kızım, ikili çimento. Yeni öykü neymiş? Bu yol boyunca Volder madenleri uzanır. Bu simyacımız Ivaldi oğlu Andvari'nin yoğun çabaları sonucu mümkün olmuştur. Ustalığıyla normalde büyük bir engel teşkil edecek taş yatağını büyük bir sanayi aracına çevirmiştir. Cüce madencilerin en büyük korkusu her zaman kadimleri kızdırmak olmuştur. Ancak Andvari'nin dehası sayesinde onlar da artık haklı davamıza hizmet eden birer araçtan ibaret. Cücelerin yeni çağı burada başlıyor. Yalnızca madenci değil, demirlerin ustasıyız. Pardon, demirin ustalarıyız. Aynen. Ellerimizden. Ellerimizle geleceği inşa ediyoruz. Çarpılıyorum belli bir yerden sonra. Başına güzel gidiyor. Herhalde yazıların uzun olmasından dolayı moralim bozuluyor. Kendimi motive edecektim. Yine Brock'un sesi. Diğer adamın adını hatırlamıyorum zaten.
Good. Now when you're done gawking, I got a favor to ask.
<laughs> Allah Allah, bakın bir seyirlik isteyeceğim. Şimdi tamam. Bunu okuyabiliyor musun bizimki?
Read it.
Yes, sir. These runes read death inside.
Ölüm içeride.
To work it is.
Yanlış tuşa bastık. Burada bazı şeyler üretmek için bilmem ne altını veya adaklar gibi şeyler de lazım oluyor. Mesela eldiveni üretsem, bakayım.
Something on your mind, boy?
Burası üretim yeri, bakayım ne üretelim.
What you need.
Mavilerden üretebilirim ama şu an bundan 3 tane altın eksik. Yeşiller zaten bende de vardır büyük ihtimal, o yüzden üretmiyorum. Baltayı geliştirmek ve bunu geliştirmek için bazı malzemeler lazım.
Son?
Bir olunca o gerek kalmıyor. Bak bunu geliştirebilirim. Kaç geliştirmesi var lan? Bitti. Topuzu geç. Bak mesela bu yozlaşmış kalıntı istiyor. Yerlerin tozu. O yüzden şimdilik onları şey yapmıyorum. Geliştirmiyorum. Buradan şanslı olanı almıştım. Tamam.
Always a pleasure. Now, What is it, dwarf?
Şimdi söyle bakayım bizden ne istiyorsun?
There's this alchemist Andvari. Been working out in the Volunder mines. Haven't heard from him in maybe, I don't know, 100 winters or so.
100 kış aşkındır haber alamamış.
Probably dead, but maybe you can find him. He's dwarfing like me. Wears a fancy green ring. Owes me a favor. You look?
If it is on our path.
Oh, I see how it is. Not a something for nothing type, are you?
Beleş iş yapacak tip değilsin.
Fine. If you find Andvari, I'll make him whip you up something special. This entry stone here ought to get you inside those mines. The Volunder mines is right through these doors.
Böyle kafatasına benzettiğim taşı buraya koyuyorsun, giriyorsun.
Might as well have a look-see inside, don't you think?
Hey, Brok, we found something interesting.
Did you now? Well, color me interested.
Ne bulduk lan? Benim haberim yok. Çocuk bulduk diyor.
So, Brok said his friend was dwarven like him, wearing a green ring.
Look if you wish. I will be gathering resources for our journey.
Geri geleyim de kendimi yakmayayım.
You don't want to help him? Why not?
Because I do not run errands for dwarves.
Oh.
<laughs> Cücenin işlerini yapmıyormuş.
Dwarven, but no ring. One of his crew?
Scorch marks. There, along the floor and wall.
Weird. I guess we keep looking.
We?
I mean, I'll keep looking.
Burada savaş oluyor muydu acaba? Yok, burada olmuyordu. Karşısı geri dönüş yolu. Karşıdaki zincirden geri geleceğiz.
That's a soul eater. If that kills us, that's it.
Ruhiye.
No Valhalla, no hell, no afterlife, ever.
Öbür dünya hiç yok.
It does not attack.
Ah. Mom made them sound more dangerous than that.
Then do not drop your guard.
Ne güzel la. Pazara gider gibi geziyor. Şimdi biz o yoldan gideceğiz büyük ihtimal. Bakalım burada ne varmış. Eser buldu. Yok, şey bulmuş. Para bulmuş. Yine mi yaratık ya? Bizimki vursun da içini açalım.
Ready to go now. I don't think so. Watch out! I'm ready.
Basıltmayı unutmuşum. Ben de diyorum niye hareket yapmıyorum.
Behind you!
Nerede la bu? Heh. Öldü.
Did I do okay?
Not him.
Hey, I thought you didn't care.
I noticed the lack of ring while looting the body.
Oh.
<laughs> Adam yüzüğün derdindeymiş. Hadi gidelim.
Prepare yourself! Your arrows will bring her down.
Aldığım yetenekler işime yarıyor. Çünkü her zaman koştuğum için mesela
No ring. We're not gonna find Brock's friend alive, are we?
direkt ilk saldırıda o yeteneği kullanmış oluyorum. Aşağıda şey olması lazım. Mührün biri gitti. Diğeri şu tarafta bir yerde olması lazım. Bunun üçüncüsünü çok aradım. Onu oraya koyan arkadaşım. Hiç mi düşünmedin? Neden o kadar uzağa koydun?
I think you got him.
Boy.
Yes, sir.
O çocuğun okuyacağı bir şey var orada. Ben de şunu açayım.
Another map. Great.
Harita mı? Ha, bunu hatırlıyorum. Bunu hatırlamıyorum ama. Şuna bir şekilde.